Herkese merhaba sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Efe ile oynayacağız. Efe konuşabilirsin yani. Mekan senin. Sen istediğin zaman konuşabilirsin. İsteğimi attım Efe sana. Efe arkadaşlar, Efe ile hatırlıyorsanız bir video çekmiştik. O videoda kupa kasmıştık. Yine kasacağız. Değil mi Efe?
Emir, benim hesabımı birazcık anlatsana.
Efendim. Efe şimdi arkadaşlar bu hesap babasıyla oynuyor. on altı bin seksen dört kupa. Böyle otuz iki tane savaşçısı var. Ve bir dört tane karakteri tek beş yüz kupa değil. Yani söyleyeyim, yirmi sekiz tane karakteri beş yüz kupa. Diğer karakterleri ise on beş rütbe, on yedi rütbe, on dokuz rütbe. Yani bayağı iyi bir şey yani. on altı bin kupayı böyle oldu. on altı bin kupayı daha yeni falan oluyor. Ben ise bugün Bo kalacağım. Çünkü Bo'yu beş yüz kupaya çalışıyordum. Efe bunu biliyor. Değil mi Efe?
Evet, bir de neydi? Şu karakterimi anlat. Seçtim ya.
Gale kalsın Efe.
Evet.
Efe Gale kalsın.
Hayır.
Ee, hadi Efe hazır ver, başlayalım. Arkadaşlar. Ee, savaş topu girdik Efe. Savaş topu oynamıştım da bir önceki el. Sen yoktun. Dışarıda oynamıştım. Sağ ol Poco. Sana atabilirim ama atmayacağım. Çünkü
Oğlum,
attım. Efe ilk golü attık. Bu maçı alırsak güzeldir.
Emir attı ama kendi kalesine gol attı adam.
Efe Poco bizi koruyor biliyor musun? Bize can falan basıyor. Efe sakın gol atma. Çünkü atarsak adamlarla beraber olur.
Tamam. Merak etme.
Efe adamı aldın. Emir seni öldürdü. Aynen Efe. Efe orada hani şey var ya. Efe ben duvara ateş ediyormuşum. Ben kendimi Gale sanıyorum biliyor musun iki saattir.
Ben, ben de bol sandım. Yani senin karakterini. Emir bak ben de seni korudum. Az kalsın ateş ediyordu, korudum.
Efe demin benim Mortis öldürdü. Ee, sen golü atabilirsin ama o Mortis sana izin vermeyecek. Topu bir yere at da Mortis'le savaş Efe.
Al.
Attım bir yer. Kimlerim.
Efe adamlar gol atmayacak. Poco. Ya Efe Poco gol attı biliyor musun?
Gördüm gördüm ama hareket edemedim. Daha yeni doğduğum için hareket etme.
Poco işe yarıyorsun ama bir o kadar da adamlar gol atsın diye uğraşıyorsun.
Özel gücüm geldi. Ne yapayım?
Abi adamlara kullanacaksın.
Tamam bekle tamam kullanmayayım. Üç kişi
Arkadaşlar Efe de beni bir buçuk saattir bekliyor. Derslerimi çalıştım. Efe'yi Efe ile şu an oyunumu oynuyorum. Efe adamı alırsın. Efe A F K kalma Efe. Efe.
geldi konuştu.
A F K kalma.
Emir ben kapatıyorum. Bay bay.
Neden?
Ege uyumuş Ege.
Tamam. Bay bay. Arkadaşlar maalesef Efe'siz devam edeceğiz. Çünkü e, kardeşi uyuduğu için Efe'siz devam edeceğiz. Kardeşi uyanmaması için. Kardeşi uyanırsa çok fazla ağladığı için. Kendisi mırmır olduğu için bir de. Efe ölmeseydiniz var ya. Çok güzel olurdu ya. Dokunsam gelecek. Abi ben orada bayağı bir şey yaptım. Adamları zorladım ama kaybettik arkadaşlar. Arkadaşlar. Güzel maçtı. Savaş topu oynamayacaktık tabi. Arkadaşlar elim kesildi daha demin. Geçmiş olsunuzu alırım. Bayağı acıyor şu an yani. Efe hazır ver yani, çift hesaplaşma açtık. Efe!
Efe hazır versene oğlum ya. Arkadaşlar Efe bu ay beş yüz kupa yapacağız dedik. Efe'yi de şu an tamam. Hazır ver oğlum. Evet, savaşçı seç. Sana savaşçı öneriyorum. Sen Frank ol, Frank, Frank ol. Efe Frank alsaydın ya. Arkadaşlar Efe Frank almadığı için mecbur yani. Çocuk hazır verdi. Ben de hazır verdim. Ne yapayım? Efe bir şeyin ucundan tut gel oğlum ya. Heh, tamam. İki yük olduk. Hızlı olduk ya arkadaşlar, iki yük. Arkadaşlar maç bitince videoyu bitireceğim. Çünkü sistem izin vermiyor, anladınız mı? Arkadaşlar sistem izin vermiyor, nedenini bilmiyorum. on dakika, yirmi dakika, otuz dakika bile çektiğim video vardı benim. Onu yayınlayamadım. Yarım saatlik bir video çektim. Onu yayınlayamamıştım. Ve çok üzüldüm abi yani yarım saat arenaya geçmiştim çok. altıncı arenadan yedinci arenaya geçmiştim. Öyle bir video vardı. Onu yükleyemedim işte ya. Adamların yıldız gücü var. Hayırlı işler abi size. Uy, adamlar buffladı bize baya. Adamlar çok güçlü. on altı yapmış mister P, bye. Bye bana, bye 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 bye. Bye bye bana. Adamlar beni görüyor ama şu an yani. mister P gelme ya. mister P geldiğin an biz ölürüz yani. O kanadımız o yani. Sen geldiğinde biz öleceğiz. Siz geldiğinde ben size geldiğinde biz öleceğiz. Yine biz öleceğiz. Yine biz öleceğiz. Ay çok güçlüler galiba. on iki bin can ya. Arkadaşlar ilk ikinciliğimizi aldık. Şu an bu oyun beş yüz kupaya yakınlaştırdı.
Efe Frank seç. Efe. Frank seçmedi ya. Arkadaşlar bu, bu maç bitince videoyu bitireceğim dedim ama bitiremedim. Bitirmek istemedim. Son maç yani arkadaşlar. Bir on bir on dakika falan çekeceğiz. İnşallah sistem atmaz diyorum ya. Sistem attığı an çok kötü abi. Hoppa. Efe sen Bumblebee hesabında oynuyor. Babasıyla oynuyor. Babası da oynuyor. Arkadaşlar yani Bumblebee kim lan falan demeyin çünkü Efe de üzülüyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir şurada videoyu durdurmam lazım.
Anneni telefonla annene götürür müsün oğlum?
Tamam baba, videodayım YouTube'a. Arkadaşlar birazdan babamın dediğini yapacağım. Oy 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 oy. Sen ne yapıyorsun bakayım? Arkadaşlar, arkadaşlar Tera varmış. Merhaba arkadaşlar. İlk saniyemizde de adam çok güçlü ve ben or- orada bir tane Daryl var. Baba şu an götürem.
E, İstersen ben götürürüm oğlum. Anan orada telefonsuz, sen burada telefon oraya konuşsun.
Çünkü YouTube'a video çekiyorum baba. Selamlar diyebilirsin.
Selamlar. Hi guys diyebilirim.
Ama İngilizceden anlamıyorlar. Arkadaşlar bu maçımız sondu. Görüşürüz. Bay bay.